Hadi sudan geçirmeye son verelim, birlikte daha fazla gölü kurtaralım.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ilk olarak 17 Ağustos 1999 depreminden bahsetmek istiyorum. Hakikaten bu deprem kuşağında olmamızın özelliklerini hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Bakın 23 yıl geçmiş, hala depremle ilgili çok fazla çalışma ve bilgilendirici konseptlere sahip değiliz. Onun için bu 23 yılında yaşamını yitiren tüm vatandaşlarımıza saygı ve rahmetle anıyoruz bir kez daha. Deprem bizim bir gerçeğimizin de altını çiziyorum. İkinci haberim 44. Moskova Film Festivali'nden 26 Ağustos 2 Eylül tarihlerinde başlayacak olan festivale Bir Umut isimli Ümit Göreke'nin yönetmenliğindeki film ilk 9 film arasına girerek büyük bir başarı sağladı. Burada sinema sektörüne katkı veren yönetmen ve oyunculara da ilgimizi ve sevgimizi her zaman gösteriyoruz. İkincisi 14. Hamilton New York Film Festivali'nde yine bir Ceviz Ağacı filmi Amerika'da 5 ödül birden aldı. En iyi film ödülünü aldı hatta. Bütün katıldığı bu seneki festivallerde toplam 18 ödülle karşımıza çıkıyor. Bu tip haberleri pek duyamıyoruz. Biz özellikle veriyoruz ki yani birçok kültür ve sanat konusunda <clears throat> etkili işlerimiz de var. Son haberim ise AKM Atatürk Kültür Merkezi ile ilgili 19 ve 21 Ağustos tarihleri arasında, yani bugün başlayan müzikaller devreye giriyor. Bu da sevindirici bir haber. Yani Atatürk Kültür Merkezi'ne gitmeyenler için en azından bir vesile. Efendim bugün oyun sektörü ve <clears throat> meta tabir edilen büyük dijital dünyadan biraz bahsedeceğiz. Konuklarım Intel Türkiye ve Orta Doğu Pazarlama Direktörü Pınar Dülgerler Dinç, Teknosa Dijital ve Ticaret Pazarlama Genel Müdür Yardımcısı Emre Kurtoğlu ve Happy People Project Kurucu Ortağı ve Ajans Başkanı Yaşar Akbaş. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Pınar Hanım, sizle başlamak istiyoruz. Bu son zamanlarda oyun sektörü <clears throat> <clears throat> katmanlarıyla birlikte bayağı bir gündemde. Tabii pandeminin de buna biraz katkısı var. İsterseniz Intel çatısında neler yapılıyor, neler projelendiriliyor, oradan başlayalım.
Hı hı. Tamam. Çok teşekkürler Ender Bey. <clears throat> Dediğiniz gibi biraz Intel, biraz oyun pazarına ait rakamlarla başlayayım ben. Intel, bulut teknolojileri, yapay zeka, nesnelerin interneti, otonom sürüş gibi akıllı teknolojiler geliştirmesi ve üretmesinin yanı sıra dünyanın en büyük yarı iletken çip üreticisi. Yani kişisel bilgisayarlar, serverlar, sunucular içerisindeki mikro işlemcileri üreten dünya lideri. Kişisel bilgisayarlar pazarı içerisinde oyun bilgisayarları bugünkü konumuz, dünyada %20'yi aşan bir pazar payına sahip ve her yıl %25 oranında büyüyor. Bizim üst gelir premium PC dediğimiz üst segmentin büyümesinin oldukça üzerinde dikkat çekici bir büyüme rakamı bu. Dünyada yazılım, oyun yazılımları geliştirmesi ve donanımları dahil 240 milyar dolarlık bir ekonomiden, endüstriden bahsediyoruz. Bu anlamda bütün büyük şirketler, markalar ve yatırımcıların çok dikkatle izlediği ve yatırım yaptığı bir alan.
Bu havuzun içinde bir şekilde.
Türkiye'deki rakamlara bakacak olursak, Türkiye'de de oyun bilgisayarlarının oranı %25. Yani Türkiye'de satılan her 4 bilgisayardan bir tanesi oyun bilgisayarı. 40 milyon oyuncu, nüfusa da oranladığımızda çok büyük bir rakam.
Gayet iyi.
Toplamda da 1,2 milyar dolara ulaşmış bir hacim, bir ekonomi, bir endüstri var. 2-3 yıl içerisinde de 5 milyar dolara ulaşması bekleniyor. 2021 yılında Türkiye'deki en büyük yatırım alan şirketler arasında oyun sektörü başta geliyor. Hatta 2022 itibariyle ikinci unicorn oyun şirketimiz çıkmış vaziyette. Dolayısıyla böyle büyük bir pazarda biz Intel olarak çok gururlu ve mutluyuz ki dünyanın en iyi oyun işlemcisi olarak pazara sunduğumuz Intel Core işlemci ailesinin en son 12. nesil işlemcileri, çok kısa zamanda yıl sonuna kadar piyasaya sunacağımız 13. nesil işlemciler ve Intel Arc dediğimiz grafik işlemciler sayesinde bu bilgisayar, oyun bilgisayarlarına çok ciddi bir hız, güç, performans ve görüntü kalitesi eklendi. Tabii bu da sonuçta oyun oynayan oyuncuların için müthiş bir oyun hazzı ve deneyimi demek.
Evet.
Biz Intel Türkiye olarak da yıllardır, özellikle son 6 yıldır hem e-spor hem de bu oyun sektörüne sürekli yatırım yapıyoruz, projeler üretiyoruz. Hem bilgisayar üreticisi iş ortaklarımızla hem perakende iş ortaklarımızla birlikte farklı, farklı platformlarda projeler yürütüyoruz. 6. yıldır her yıl profesyonel oyunculara yönelik e-spor turnuvası, şampiyonası gerçekleştiriyoruz. Yine üniversitelerdeki amatör oyunculara yönelik turnuvalar yapıyoruz. Diğer çok önemsediğimiz bir alan bahsettiğim gibi yatırımlar ve girişimcilik. Girişimciliği desteklemek. Türkiye'den de ciddi oyun yazılımı geliştirmesini desteklemek, teşvik etmek için ödüllü oyun yarışmaları yapıyoruz. Yani toplamda e-spor, oyuncular, girişimcilik, toplamdaki bu endüstrinin dünyada da bu çok hızla büyüyen ekonominin içerisinde Türkiye'nin hak ettiği rekabetçi payı almasına katkı sağlamak için projelerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Bunda herhalde bizim nüfusun %40'ının 30 yaş olmasında da büyük etki var diye düşünüyorum.
Çok genç bir kitle, evet 25-35 yaş grubu aslında en çok oyuncu kitlesi ama 40'a varan aslında oldukça yetişkin bir kitle de son derece ilgili. Dediğim gibi her 4 bilgisayardan birisi oyun bilgisayarı. Yenilerken aslında insanlar oyun da oynayabilecekleri bilgisayarları tercih etmeye başladılar.
Tercih ediyorlar.
Ama tabii ki genç kitle çok mühim. Dolayısıyla çok uzun yıllardır e-spor turnuvaları düzenlediğimiz, oyun camiasının içinde olduğumuz için bu kitleyi, oyuncuları, onların dünyasını çok yakından takip ediyoruz, tanıyoruz, tanımaya çalışıyoruz. Bambaşka bir dünya, bambaşka bir dilleri, jargonları, hayat tarzları var.
Tabii canım.
Kullandıkları sosyal medya kanalları farklı bildiğimizden. Birbirleri arasında iletişim kurdukları platformları farklı. Hakikaten motivasyonları, heyecanları bambaşka bir dünya. Sanırım briefimizi konuşurken ve ajansımızda içgörüyü anlatırken oraya geleceğiz. Bugünkü konumuz olan Oyun Bizim Dünyamız kampanyasını değerli iş ortağımız Teknosa ile beraber gerçekleştirdik, yürütüyoruz.
Bu arada filmi de ilk kez biz yayınlamış olduk gibi.
Evet.
Evet, televizyonda.
İlk defa TV'de sizde çıktı.
Evet. Sizde nasıl gidiyor? Yani bu işbirliğinin getirdiği sinerji olsun veya buna bir bakış açısınız olarak baktığın zaman yani.
Şöyle bahsedeyim Ender Bey. <clears throat> Bir adım geri gideceğim öncelikle. Biliyorsunuz Teknosa bugün en yaygın dağıtım ağına ve satış ağına sahip. Hem online kanallardan da mağazalarında, işte Türkiye'nin 67 ilinde 200 yakın mağazamızla beraber tüm esasında müşterimize hizmet veriyoruz. Bunun bir alt kategorisi de oyun severler tabii ki. Biz her projeye girerken esasında 3 tane ana iş odağımız var. Bunlardan bir tanesi dijitalleşme, bir tanesi sürdürülebilirlik, bir tanesi de benzer müşteri deneyimi. Hani her proje bize geldi, biz bunu oturuyor mu, nasıl bundan bir sinerji çıkartırız diye bakıyoruz. Elimizde çok ciddi bir müşteri kaynağı var. 18 milyon müşteri datası var. Ve bu müşteri datası biz kendi içimizde segmentlere ayırıp her segmente özel öneriler sunuyoruz. Bir ürün çıktığı zaman onlara bildiriyoruz. Ve bu segmentlerle ilerliyoruz. Bugün yine 18 milyon datanın içinde 1,5 milyona yakın gaming segmenti ilgili müşterimiz var. Tabii bu çok büyük bir data. Bu datayı elle işlemek, bu datadan bir şeyler çıkartmak çok değerli.
Diğer taraftan dijitalleşmeye baktığımız zaman bu sene Türkiye'nin teknoloji odağındaki ilk pazar yerini lanse ettik. Şöyle bir örnek vereyim. Biz pazar yerine çıktığımızda elimizdeki ürün sayısı, SKU diyoruz biliyorsunuz ona, 5500 SKU'ydu teknosa.com'da. Şu anda 100 bin ürünü geçtik. Bu 100 bin ürün içinde 2500'den fazla sadece gaming ile ilgili aksesuar, monitör, notebook, tüm koltuk, ne düşünürseniz bunlar var.
Peki bunu neye bağlıyorsun bu kadar gelişmeyi?
Türkiye nüfusuna baktığınız zaman tabii Pınar'ın daha data fazladır ama Türkiye nüfusunun yarısı şu anda oyun oynuyor. Yani online'dan oynuyorsunuz, telefonunuzda oynuyorsunuz, işte notebook'unuzda oynuyorsunuz ya da konsollarda oynuyorsunuz. Türkiye genç nüfus, siz de bahsettiniz. Özellikle 18-24 yaş arası bu gaming işinin %60'ını şu an teşkil ediyor. Dolayısıyla nüfus giderek gençleşiyor. Bu aksesuarlara, notebooklara sahip olmak da kolaylaşmaya başladı. Bizim buradaki misyonumuz sırf satış değil esasında. Bu aksesuarları, notebookları, tüm ekipmanları çok hızlı bir şekilde online, offline'dan müşterimize sağlamak. Nüfus gençleştikçe, ürünler de daha alınabilir hale geldikçe tabii ki ve yaygın oldukça bu işte çok çok hızlı Türkiye'de büyüyor. Biz de Intel'le beraber oturduk. Intel geldi. Bu arada Intel'le bizim dostluğumuz, işbirliğimiz esasında yeni değil. Yıllardan beri beraber çalışıyoruz. İlk kampanyamız 2019'unda yapıldı. Büyüksün, büyük oyna. O zamanlar biraz daha bu işte gaming işleri sadece oyun gibi algılanıyordu. E-spor başladı ve biz şunun üzerine gitmiştik o dönemde. Esasında gaming sadece bir spor değil. Bugün Amerika'daki üniversite burs bile alabiliyorsunuz biliyorsunuz gittiğiniz zaman.
Tabii tabii.
Dolayısıyla tüm gamerlar, genç yaşlı fark etmeden iyi bir iş yapıyorsunuz. Şöyle de bakmak lazım. Şimdi iyi bir gamer dediğiniz zaman bir kere takım oyununa yatkın olmalı. Analitik zekası kuvvetli olmalı. Yaratıcılık tarafı kuvvetli olmalı. Hani gaming kolay bir iş değil. Sadece oyun gibi algılanıyor. Gaming'i yapan gamerlar hepsi bunlara baktığınız zaman çok zeki insanlar. İlk kampanyamız bitti. Araya tabii pandemi girdi biliyorsunuz. Biz bu yılın başında ikinci ayağını nasıl yapalım dedik. Ve çok güzel bir kampanya çıktı. Biraz sonra herhalde detayına da gireceğiz beraber.
Bu gamerlardan bizim sektöre adam bulamaz mıyız ya?
Var zaten.
Var değil mi?
Tabii tabii, yani çok iç içe geçmiş bir durum var aslında.
Şimdi bugün şeyden bahsettik. İlk defa bizde oynadı film. İstersen biraz filmin
Çıkış noktası.
konseptinden ve stratejisinden bahsederek filmi de izleriz tekrar.
Tabii ki. Tabii ki keyifli. Şimdi esasında çok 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 eski bir içgörü. Yani böyle binlerce, on binlerce yıllık bir içgörü kullandığımız. O da şu.
İçinde yaşadığımız dünyanın hani pozitif, güzel taraflarının yanında negatif ve belki de uzaklaşmak istediğimiz tarafları da var. Ve bunu hani o çok eski çağlardan itibaren o uzaklaşmak istediğimiz anlarla ilgili bir takım şeyler geliştirmişiz biz. Yani bunun içinde oyun zaten var bir şekilde, bir takım işte müzik var, sonrasında işte tiyatro var, sinema var. Yani insanoğlunun o hayal kurabilme, düş kurabilme ve onların sayesinde de umudunu daha yükseltebilme gibi bir ihtiyacına hani hitap eden o durumlardan bir tanesi oyun. Ve hatta çok şöyle komik bir şey söyleyeyim. Mesela ilk bilgisayar tabanlı oyun 1962'de yapılmış ve Space Wars, yani uzay savaşları diye.
O zamanların en önemli şeyi, en merak edilen konu o.
Yani her zaman, evet, her zaman hayal etmiş, farklı bir şey hayal etmiş. Yani şunu yapmamış. Yani işte oturuyoruz burada, şurada seksek mi oynasakla başlamamış. Çünkü dedim ya hani hayal edip o an içinde bulunduğundan başka bir ortamla ilgili hani gerçekte yapamadığı ama kafasında olan bir takım şeyleri oyunla yapabilir hale gelmiş. Ve bahsettiğimiz tarih 1962, tabii ki onlar çok daha hani basit ve hani şeyler.
Muhakkak.
Şimdi son 25-30 yıl zaten bütün bu PC konsol oyunlarının falan çok çok geliştiği, hele ki mobille birlikte Emre Bey'in de söylediği gibi artık her yaştan insanın oyun oynayabildiği, öyle ya da böyle. Hani hatta bir takım analog oyunların dahi artık telefon üzerinden ya da PC üzerinden oynandığını görüyoruz. Ya o dünya biraz böyle bir hani içinde bulunduğum dünyanın dışında keşke gerçekleştirebileceğim, hani normalde gerçekte yapamadığım bir takım şeyleri yapabileceğim, görebileceğim bir dünya esasında veriyor oyun dünyası size. Ne bileyim işte gerçek dünyada çok cesur olmayabilirsiniz ya da çok güçlü olmayabilirsiniz ama oyun dünyasında bir anda çok güçlü, çok cesur birisi haline gelebilirsiniz. Kahraman olabilirsiniz mesela.
Yani orada kendi şeyini çıkartabilirsin ortaya.
Aynen öyle. Gerçek dünyada paranız olmayabilir ama oyun dünyasında bir anda işte çok pahalı bir arabayı kullanabilirsiniz ya da bir uzay taşıtını kullanabilirsiniz. Yani bütün hani olmak istediklerimiz, bunlar burada tam tersi de olabilir. Hani çok paranız vardır ama oyunda bambaşka bir karaktere bürünürsünüz gibi gibi. Esasında bizim oradaki çıkış noktamız bu oldu. Yani bir başka dünya var orada. İçinde bulunduğumuz dünyadan başka bir dünya var. Ve bu gençler için özellikle, hani hepimiz için var ama gençler için özellikle bu içinde yaşadıkları ortamlardan uzaklaşabilecekleri, yani hem kendilerini demin bahsettiğim anlamda tatmin edebilecekleri bir dünya, oyun dünyası. Biz biraz buradan yola çıktık.
Film o üzerine mi kuruldu?
Tamamen onun üzerine bir manifesto gibi.
Bir izleyelim istersen.
Tabii ki.
Peki bir filme gidelim.
Burası başka bir dünya. Dilediğim her şey her şey olabildi. Yaşamak istediğim her şeyi yaşadım. Ve burada güç benim. Bu dünyada ölümsüzlük sır değil. Bazen bir şampiyon olmak, bazen bir kahraman olmak zor değil. Eşitlikse eşitlik, fırsatsa fırsat. Burası başka bir dünya. Hiç kirlenmeyen denizler, hep yeşil kalan ormanlar mümkün. Bu dünya renk, bu dünya heyecan, bu dünya oyun. Hadi gel, bekliyoruz.
Filmi görünce böyle hani bir klişe metaverse çıktı bir yıldır. Yani öyle bir dünyaya girdim gibi hissettim.
Esasında Metaverse de bahsettiğim ihtiyaçtan doğan bir şey.
Çok yakın aslında.
Doğan bir şey. Çünkü o da hani sanal bir başka dünya ya da dünyalar oluşturmakla ilgili bir şey. Ve tabii ki teknoloji şu an inanılmaz bir noktaya doğru gidiyor. Birden fazla şeyin birleşmesiyle artık ne bileyim VR olsun, işte 5G'si olsun ve buna benzer hani işte Intel gibi markaların çıkarttığı çok daha hani kuvvetli işlemciler veya işte diğer ürünler olsun. İşte onlar yapabileceğiniz şeyleri inanılmaz bir noktaya götürüyor. Şimdi bu da bizleri ve de işte oyun özelinde konuşursak da gamerları, oyun oynayanları bambaşka bir dünyanın içine gerçekten sokuyor. Yani hani bir gerçekliğin içine doğru hani ileride bundan bir 10 sene sonra neler olur bilemiyorum. Yani
Biraz sosyallikten kopuyor musun acaba diye de bakıyorum. Hani bu kadar böyle bu işin içine girince.
o tarafı da olabilir tabii ki. Her şeyi, hayattaki her şeyi dengeli kullanmak gerekiyor. O tarafı da olabilir ama biz tabii ki bunun hani pozitif taraflarını doğru kullanıldığında neler yaşatacağını bize, ne tarz deneyimler, ne tarz keyifler vereceğini tabii ki öngörmek durumundayız. Çünkü hani birçok şeyi çok farklı, farklı olması gerektiğinden çok farklı kullanırsanız tabii ki hani bunları konuşabiliriz ama hani bunun ötesinde bize yarattığı tatmin, mesela şimdi orada söylenen şeylerden bir tanesi. Burada diyor ki ormanlar yemyeşil. Burada diyor ki hani denizler tertemiz. Esasında çok evet yani orada inanılmaz bir dünya var. Mesela bir hani Bir oyun var, burada ismini verebilir miyim bilmiyorum ama mesela o oyun küçük yaştaki, yani çok daha küçük yaştaki çocuklar için 3 boyut, ne bileyim bir takım işte mineraller, bir takım şeylerle ilgili çok ciddi bilgilendirici bir oyun. Mesela bunu kullanan çocuklar için çok hani kafa açıcı ve geliştirici bir mesela oyun.
Evet.
Bunun ötesi dışında başka başka tabii ki oyunlar da var.
Başka. Peki Pınar Hanım, yani bir adım sonra neler var? Ne olacak bu dünya?
Yani heyecanla takip ediyoruz aynen. Bir kere yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Son 2 dakikamız da onun için dedim.
Ortak projelerimiz. Tamam, çok hızlı. Bence de kaçınılmaz. Yani sosyalleşmekten uzaklaştıkları doğrudur. Ama bir şekilde sosyal medya hayatımızda ve bunun önüne geçmeyeceğiz.
Evet.
Sadece işte Metaverse şu anda çok yeni ama heyecanla takip ediyoruz. 5G internet altyapısıyla beraber çok daha ileri geliştirmekte olduğumuz bizim de işlemciler, yazılım ve donanımla beraber VR, sanal gerçeklik daha da geliştikçe yapay zekaya bağlı ve makinenin öğrenmesine, machine learning dediğimiz şey muazzam derecede artacak ve bir noktadan sonra hiçbir zaman, mekan, fiziksel ortam bağımsız bu dünyaların içine girebileceğiz. Yani ben bu yaratıcılığı heyecanla takip edeceğiz. Yatırım yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bence de yani oyun, stratejik oyunlar, çocukların oyun yazılımı, oyun geliştirmesi, müthiş bir zeka geliştirme, yetenek geliştirme var.
Her şey gelişecek diyoruz.
Bir de bu dünyada ikinci bir yaşam aslında imkanı var. O insanların orada bambaşka nickname'leri var, bambaşka karakterlere bürünebiliyorlar.
Tabii tabii.
Farklı hayatlar yaşıyorlar. Çok renk, çok heyecan, bir sürü bambaşka dünyaya gitme, gelme, yani boyutsuz, zamansız yol engelsiz.
Evet evet. Emre, son söz sana kaldı.
Tamam, ben de tamamlayayım o zaman. Ne olacak dedik bir sonraki stepte. Ben biraz bizim kampanyadan bahsedeyim. Biz kampanyaya dijitalde başladık. Sahada bütün satış ekibimize eğitimler veriyoruz. Daha sonra işte televizyon reklamları gelecek. Yine mağazalarımızda oyunlar oynatacağız. Sosyal medya fenomenleriyle bir araya gelecekler. Gamerlarla beraber olacaklar. Yani biz sosyalleştireceğiz esasında. Bir de hani şunun müjdesini vereyim. Teknosa olarak şu anda çalışıyoruz. Çok kısa bir zaman içinde birçok mağazamıza çok güzel gaming zone'lar koyacağız. Türkiye'de hiç olmayan, yurt dışından gelecek bunlar. İstanbul'da karşı tarafta bir mağaza açtık yeni, Cities'de. Onu da görmenizi tavsiye ederim. Orada zaten bir gaming zone'umuz da var. Özellikle bu AR ve VR'ı kullandığımız. Yani biz bu asosyalleşmeye esasında mağazalarımıza sosyalleşmeye doğru götürüyoruz. Bir de bir son cümle söyleyeyim. Biz gaming'e şöyle bakıyoruz. Sürdürülebilirlikten bahsettim. Eşitlik bence. Burada kadın erkek dengesi var. Yani bir kadın da çok iyi bir oyuncu olabiliyor ve erkekleri yenebiliyor. O yüzden bu da bizim için ikinci derece çok değerli bir şey.
Önemli.
Efendim teşekkür ederiz. Bu yeni dönemin, yeni dönüşümün getirdiği çağın gerekliliklerine hepimiz alışacağız herhalde.
Evet.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın. Haftaya görüşmek üzere.
Hadi sudan geçirmeye son verelim, birlikte daha fazla gölü kurtaralım.